Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Araçlar! Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar.
Yardımcı arabaların garajından ambulans çıkıyor. Kabinin üstünde tepe lambaları var. Bak nasıl yanıp sönüyorlar. Yan tarafında ulusal sağlık sembolü olan kırmızı artı işareti var. Arkada iki tane kapı var. İçinde ise ilk yardım çantası. Bir ambulans daha. Aa, tepe lambaların biri eksik. Garaja geri dönüp tepe lambası orada mı diye bakmalısın. İşte şimdi oldu. Artık göreve hazırsınız. Bu bir köpek kulübesi. İçeride biri öksürüyor. Bu küçük bir köpek. Küçük köpeğin boğazı ağrıyor. Ona yardım edelim. Ambulansın arka bölmesine bir göz atalım. Evet, bu bir ilk yardım çantası. Harika, içinde öksürük şurubu varmış. Ufaklığa bir kaşık öksürük şurubu verelim. Aferin köpekçik, çok yakında iyileşeceksin. Teşekkür ederiz ambulans. Görüşürüz. Mavi ambulans da yardım çağrısı almış. Çok trafik var. Ambulans sirenleri çalıştırdı. Diğer arabalar ona yol veriyorlar. Acaba nereye gidiyor? Bu bir kedicik. Kulağın arkasını kaşıyor.
Yine mi kaşınıyor? Kedicik, ambulans geldi. <laughs> Kedicik kulağını ambulansın tamponuna sürtüyor. En iyisi merhem var mı diye bakalım. Arkaya binebilirsin. Kapağı aç, patinle biraz merhem al ve kaşınan yere sür. Harika, kaşıntı hemen geçti. Teşekkür ederiz ambulans. Ambulanslar garajlarına döndüler. Yeni bir yardım çağrısı gelene kadar dinlenebilirler.